Efendim programımız hız kesmeden yolculuğuna Ankara'dan devam ediyor. Şu an yanımızda gerçekten çok değerli bir isim var. Kendisiyle aslında röportaja başlamadan önce biraz değil yaklaşık birkaç saat sohbet ettik. Gerçekten şu an bu röportajı bu kadar rahat alıyorsak da sebebi bizzat kendisi diyeceğiz. Biyoenerji uzmanı ve manevi danışmanlık alanında gerçekten bölgede adını sıkça duyduğumuz bir isim. Nuran Şahbaz, öncelikle merhabalar.
Merhabalar, teşekkür ediyorum.
Programımıza hoş geldiniz. Bizlere bu yoğunlukta zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Özellikle izleyicilerimizin de merak ettiği biyoenerjiyi son zamanlarda çok fazla biliyoruz zaten. Ama manevi danışmanlık denince tabii aklımıza ilk gelen isimsiniz ve bu anlamda izleyicilerimizin merak ettiği soruları soracağım. Nedir efendim manevi danışmanlık?
Manevi danışmanlık nedir? Şu anda Türkiye genelinde, ülke genelinde insanların içinde bulunduğu bir sürü psikolojik sıkıntı var. Bu sıkıntılardan kaynaklı gerçekten kendini eksik hissettiği, yaklaşamadığı, derdini anlatamadığı bir sürü problemi var. Biz bu konularda insanlara bazen ip uzatıyoruz, bazen bir el uzatıyoruz. O kuyudan çıkması için onlara farkındalığını, kendisini tanıtmaya çalışıyoruz. Manevi danışmanlık her geçen gün ilerleyen bir şey. Şu anda hastanelerimizin kemoterapi merkezlerinde, amatem merkezlerinde, artı hapishanelerde o hallere, o sıkıntılara düşmüş insanların kendi ruhsal içinde, yani ruhsal problemlerini aşabilmeleri için onlara el uzatan yardımcı olarak görüyoruz kendimizi. Bu konuda onlara dualarla yapmaları gerektiği şekilde nasıl hareket etmesi gerektiğini anlatarak bazen görsel, bazen işitsel, bazen dokunsal olarak yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Peki gelelim manevi danışmanlık kimlere verilir, kimlere verilmez?
Manevi danışmanlık bu konuda ilim irfan sahibi olmuş birçok doktorlar, hocalar, hemşireler, daha doğrusu bu konuda ilim medreselerinde yetişmiş, insanlara faydalı olacak birçok kişi alabilir. Ama öncelikle her şeyden önce kendisinin iyi kalpli, merhametle, sevgi dolu yaklaşması lazım. O yüzden de biz öncelikle diyoruz ki kalbi temiz, ruhu temiz, bedeni temiz insanların yapmasını istiyoruz.
Peki gelelim burada verdiğiniz bir diğer hizmetlere, bir diğer uygulamalara ve bu uygulamaların hedef kitlesine.
Öncelikle şöyle söyleyeyim. ARTSEMA Terapi ailesi olarak açtığımız günden beri verdiğimiz hizmetler manevi danışmanlık, biyoenerji, NLP, hipnoterapi. Yalnız hipnoterapimizi yine dediğim gibi hipnobiyoenerji olarak, bilinçaltı çalışması olarak yapıyoruz. Bunun yanı sıra fitoterapi, aromaterapi, elimizden geldiğince geleneksel ve alternatif olarak yaklaşmaya çalışıyoruz insanlara. Çünkü her geçen gün İbn Sina'nın ve Aladi Salih'in teknikleri bizim için çok önemli. Geçmişten bugünümüze getirdiğimiz o gizli eserleri yeniden ortaya çıkartmaya çalışıyoruz.
Daha sonrasında uzman ekibimizle birlikte, doktorlarımızla birlikte haftanın belli günleri hirudoterapi, kupa terapi uygulamalarımız var. Kayropraktik uygulamalarımız var. Bel fıtığı, boyun fıtığı tedavilerinde insanlara dönüş yapıyoruz. Her şey bir tarafa, insanların ihtiyacı olan güler yüz ve sevgiyi burada onlara veriyoruz. En güzel iyileşme şeklidir ve insanlara en güzel yaklaşımdır. Birçoğu da bizde bunu görür ve gülerek, sevgiyle, muhteşem bir şekilde onlara yaklaştığım zaman zaten onlardaki iyileşmeyi alıyorum. Daha başka ne yapmama gerek var ki diye düşünüyorum.
Çok doğru düşünüyorsunuz. Aslında buraya gelen tüm bu uygulamaları alan aynı zamanda yaşam koçluğu eğitimini de alıyor kendisinden. Çünkü burada uygulamaya gelenler, ben sadece röportaja geldim ve kamera arkasında röportajı falan unutup biz başladık sohbetlere, rüyalardan girdik, aromaterapilerden çıktık, ağrılarımızdan girdik, astrolojiden çıktık derken aşırı güzel bir vakit geçirdik burada. Öncelikle çok teşekkür ediyorum sizlere verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim tabii ki.
Peki ileriye yönelik büyüme yolunda ARTSEMA olarak atacağınız adımlar nelerdir? Biraz da bunlardan bahsedelim.
Tabii ki. İleri yönelik atacağımız adımlar her geçen gün bizim için bir adımdır ve her geçen gün benim için bir büyümedir. Günün kıymetini anda kalmayı bildiğim müddet boyunca da bunu başaracağıma inanıyorum. ARTSEMA ailesini daha büyük, daha fazla bir ekiple Türkiye geneline yaymak istiyorum.
Ben de başarı yolundaki hedeflerinizde devamlılık diliyorum efendim. Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Çok teşekkür ediyorum. Sizi tanıdığıma çok sevindim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim. Nur Hanım gerçekten burada çok güzel vakit geçirmemizi sağladı. Bizler Ankara'ya geldiğimizde tekrar kapısını çalacağımızın garantisini veriyoruz diyoruz efendim. Bizler yolculuğumuza hız kesmeden devam ediyoruz ama nerede mi? Sürpriz olsun, izliyoruz.